Merhabalar sayın takipçilerim. Bağ evinden, bahçeden hepinize selamlar, sevgiler. Kurban bayramınız mübarek olsun. Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Şöyle bahçede bir şey, fasulyelerin diplerini doldurduk. Bayağı bir uğraştık. Sırıklarını da hepsini diktik. Birkaç tane kaldı. Biraz sonra onları da dikmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel fasulyelerim var. Yavaş yavaş sırıklara dolanmaya başladılar. Gördüğünüz gibi. Çapa işi de bitti. Diplerini toprakla doldurduk. Hepsi tamam. Şöyle sizlere kabaklarımın da son durumunu da göstereceğim. Onların da diplerini doldurduk. Gördüğünüz gibi hepsi harika. Kocaman oldular. İnanılmaz kabak ektim. Hepsi de muhteşem oldular. Salatalıklarım da gayet güzel. Bunlar da büyümeye başladılar. Aralarını sıklarını çektim. Hala da sıkları var. Biraz daha çekeceğim. Şöyle arada mısır da atmıştım. Mısırlarım da gayet güzel. Bunlar da kavunlarım. Kavunlarım da sıkını çekeceğim. Diplerini dolduracağım. Sadece bunlar kaldı. Bunların da diplerini doldurduktan sonra bahçede işim bitiyor. Artık hasat zamanına kadar işler tamam. Bunlar kavun. Bunlar da karpuzlarım. Karpuzlarım da inanılmaz güzel olmuş. Bunların da sıkını çekeceğim. Başka yere de fidanlayacağım. Fazla olanları kesinlikle ziyan etmeyeceğim. Fasulyelerimin diplerini dolduruyorum toprakla. Diplerinden otlarını kazıyorum. Böyle ablam geldi memleketten. Canım ablacığım da bana yardım ediyor. <laughs> Çok terledi.
Bakamıyorum şu an. Böyle aralarına yaş toprak koyuyorsun, tamam mı?
Evet.
Şöyle güzel yine dolduruyorsun. Fasulyeler daha iyi verim vermesi için.
Hı hı.
Otlarını da ayıklıyorsun.
Evet. Sen kendin yiyor mu otlarını? Otları makineyle yaparız biz kenarlarına.
Hiç mühim değil.
Ellerine kollarına sağlık. Canım ablam.
Afiyetle iyi yersen inşallah çok olur. Allah bol bereketli versin.
Aynen arabanın arkasına yükleyeceğim. Giresun'a getireceğim sana. Evet arkadaşlar, mısırlarım da gayet güzel oldu. Burası da mısır bahçem. Onlar da yavaş yavaş büyümeye başladılar. Bunlar da domateslerim. Domateslerimin üzerinde domatesler oluşmaya başladı. Harika gözüküyorlar. Sizlere domateslerini de göstereyim. Şu güzelliklere bakın. Gördüğünüz gibi domateslerim de artık vermeye başladılar. Taze taze koparıp çıtır çıtır organik olarak tüketeceğiz. Gördüğünüz gibi domatesler harika. Burası domates bahçem. Şöyle biberlerim var. Çileklerim. Bayağı da bir biber ektim. Her çeşit biberden. Sonraki diktiğim domates bahçem de burası. Burada gelişmeye başladı. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum.